Ben Uludağ Üniversitesi Ziraat Fakültesi Gıda Mühendisliği öğretim üyesi Profesör Doktor Fikri Başoğlu. Bugün sizlere salamurasız asma yaprağı nasıl yapılır onu anlatacağım. Asma yaprağı olarak e, çekirdeksiz İzmir çeşidi veyahut da sultani çeşidini tercih etmek lazım. Birinci istediğimiz sultani çeşidi. Sultani çeşidi şurada görüleceği gibi oyukları çok az olan, ince damarlı ve yaprağın kendisi de gayet ince. Bunu tercih etmek lazım. En ideal yaprak asma dalının uçtan yedinci ve sekizinci yaprağını toplamaktır. Ama bunu bulamayacağımız için mümkün olduğunca ince ve damarsız olanlarını seçmemiz lazım. İkinci malzememiz kavanoz. Temiz bir kavanoz. Büyüklüğü değişebilir ama en ideali yedi yüz yirmi mililitre veya daha ufakları bir aile için bir defada açıldığında bitirilebilecek olan yaprağı içerebilecektir. Üçüncü malzememiz kavanozumuzun kapağı. Şimdi bu kapağın turuncu renkte gözüken kısmı conta kısmı. Bu contanın sağlam olması lazım. Yani kavanozu kapatmadan evvel sağlam bir kapak seçmemiz veya yeni bir kapak kullanmamız gerekiyor. Şimdi salamurasız nasıl yapacağız onu gösteriyorum. Yakına geleceğiz şimdi. yedi sekiz tane yaprağı parlak yüzeyleri alta gelecek şekilde üst üste koyuyoruz. Ve sapları da aynı noktada, şu sap kısmını aynı noktada olacak şekilde koyuyoruz. Sonra bunları yine yaprağın parlak kısmı üste gelecek şekilde yaprağın altına doğru kıvırıp kavanozun ağzından kolayca geçebilecek kadar Şu şekilde yapıyoruz ve kavanozumuzun içine bunu bir kaşık sapı yardımıyla veya başka bir tahta şeyle şu şekilde kavanozun içerisine yerleştiriyoruz. Kavanoz her yaprak konuşta parmaklarla veya bir sap vasıtasıyla, kaşık vasıtasıyla sıkıca bastırılır. Kavanoz dolduktan sonra en üstte son bir tane daha az yapraktan, az kat, sayıdaki yapraktan katlayıp parmaklarımızla sıkıca bastırdıktan sonra kavanozun kapağını güzelce kapatıyoruz. Bu kavanoz yirmi dört saat geçtikten sonra kavanozda yapraklar bir kısmı böyle sararacak, bir kısmı yeşil kalacak. İkisini yan yana getiriyorum. Bu şekilde olacak. kırk sekiz saat içinde ise yaprakların hepsi tamamı sararacak. Bunu bozuldu yahut da kötü oldu değil, yaprağın olması gereken şekli budur. Demin de gösterdiğimiz gibi kavanozları burada hepsini yaprakları içine koyduk. Kapaklarını kapattık. Bu şimdi ilk yapraklar. yirmi dört saat sonra yapraklar şu hale gelecek. Gördüğünüz gibi bir kısmı kahverengi, bir kısmı yeşil olacak. kırk sekiz saat sonra işte burada gördüğünüz gibi bütün yapraklar sararacak. Eskilerin tabiriyle tütün rengine dönecek. Bunu böyle gördüğünüz zaman sakın bunu bozuldu yahut da benim yaptığım ol-, oldu, olmadı zannetmeyiniz. Olması gereken budur. Bu hale geldikten sonra üçüncü günde bakın iyice sararıyor. Bunu serin bir yerde, kilerde veyahut da e, mutfağın uygun yerinde muhafaza edebilirsiniz. Buzdolabına koymayın. Dip frize koymayın. İçine su veya tuzlu su hiçbir şey koymayacaksınız. Bu şekilde en az beş sene dayanır.
Ve sadece serin bir yerde, ışık görmeyen yerde muhafaza etmeniz kafidir. Afiyet olsun. Yapraklar ne zaman bozulur? Kavanozun kapağı açık kalırsa veya kavanoz kapağından bir sızdırma olursa koyu yeşil renk alabilir veya küflenme olabilir. Bunun dışında yapraklarda bazı kusurlar var. Onları size söyleyeyim. Mesela burada yaprakta göz taşı, yaprakları muhafaza için ziraatçıların püskürttüğü göz taşı lekelerini görüyoruz. Hafif mavimsi turkuaz renkte. Bu yaprağın alt kısmında çamur lekelerini görüyoruz. Bunlar e, zararlı değildir. Çünkü nasıl olsa yaprak sarması yapmadan evvel haşlayacağımız için bunlar giderilir. Yırtıklar var. Bunlar da zararlı değil. Ama insan gözüne hitap edeceğimiz için düzgün yaprakları tercih etmek lazım. Sağlık açısından herhangi bir sakıncası yoktur. Şimdi aradan bir sene, iki sene geçtikten sonra yaprakların damarlarında şurada gördüğünüz gibi beyaz tuz birikintisi gibi maddeler oluşuyor. Bu yaprağın öz suyundan kaynaklanan, orada kuruyup kristalleşen maddelerdir. Hiçbir zararı yoktur. Aklınıza bu bozuldu veya küflendi gibi düşünceleri getirmeyiniz. Bu kapak hava almıştır ve burada beyaz küfleri görüyorsunuz. Kapakta beyaz küfleri görüyorsunuz. Bu kavanozu atmamız lazım. Bu şekilde bunu tüketemeyiz. Evet, küflü olanı ve sağlam olanı yan yana görüyoruz. Bir de hava aldığı zaman kapak, kapağın giriş kısmındaki yapraklar alta göre biraz daha koyu yeşil renkte olur. Eğer küflenme yoksa bunun da sağlık açısından zararı yoktur. Tekrar edecek olursak, salamurasız asma yaprağını muhafaza ederken kullanacağımız yaprak kenarlarının oyuklarının olmamasına dikkat edeceğiz. Kalite açısından. Burada gördüğünüz gibi mesela bakın şurada oyuklu yaprak var. Sarma yaparken bu zor olur. Diğer yapraklarda ilk başta gösterdiğimiz gibi oyuksuz olması, sultani çeşidinde zaten oyuksuz. Oyuksuz olmasını getir bakalım onu getir.
İşte sultani çeşidinde oyuksuz yaprak. Bunu tercih etmek lazım. Yaprakları kavanoza koyarken yıkamıyoruz. Dalından kopardığımız gibi, olduğu gibi kavanoza koyuyoruz. Bir gece odada, hatta toplandıktan sonra bir gece odada bekletip kızıştırmadan sererek ondan sonra onları katlayıp kavanoza koymak daha iyi olur. Kavanozların ağzı kapatıldıktan sonra yirmi dört saat içerisinde renk değişikliği oluyor. kırk sekiz saat, yetmiş iki saatte burada renk değişikliği tamamlanıp sarıya dönüyor. Bu bozulma değildir. Göz taşı lekeleri olabilir. Bunlar nasıl olsa e, yaprak haşlanırken gider. Onda sorun değildir. Muhafaza esnasında bir sene iki seneyi geçtikten sonra yaprak damarlarında tuzumsu bir yapı oluyor. Bu zararlı bir şey değildir. Yaprağın kendi öz suyudur. Yaprağı buzdolabına koymayacağız, dipfrize koymayacağız, kavanozun içerisine su koymayacağız. Sadece serin bir yerde olduğu gibi muhafaza edeceğiz. Senelerce bunu ilk günkü gibi tazeliğinde, kokusunda yiyebilirsiniz.